Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Burs alan çok değerli öğrencilerim, haftalardır beklemiş olduğumuz o haber nihayet geldi. Burslarınıza gelecek zam miktarı kesinleşti. Biliyorsunuz burslar Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk sınavına girip burs almaya hak kazanan öğrencilerimin burs miktarları memur maaşlarına göre belirleniyor. Memur maaşına ne kadar zam gelirse burslara da o zam aynı oranda yansıtılıyor. En son Aralık ayında altı yüz altmış üç lira alacağınızı ve yeni bursunuzu, zamlı bursunuzu Ocak ayında alacağınızı söylemiştim. Bugün bu zam netleşti ve yüzde yirmi beş zam geleceği ifade edildi. Tabi bu zam nasıl gelecek, nasıl bir zam olacak tam olarak belli değil ama artık şunu söyleyebiliriz: yüzde yirmi beş zam garanti diyebiliriz. Bu birazcık belki azalır, birazcık çoğalır ama yüzde yirmi beş zamınızı artık aldık diyebiliriz. Ne olacak peki hocam? Ocak ayında bizim burslarımız zamlı olarak ödenecek. Ocak ayının ne zaman ödenecek onu da söyleyeyim. on beş ile yirmi beş arasında ödenecek. Ocak ayında burslar birazcık gecikebiliyor. Çünkü bunun daha zamların prosedürleri tamamlandıktan sonra önce memur maaşları hesaplanıyor. Ondan sonra burslar hesaplandığı için bu birazcık sürebiliyor. Dolayısıyla biz Aralık ayında altı yüz altmış üç lira almıştık. Ocak ayında bursumuzu sekiz yüz yirmi dokuz lira olarak alacağız. Daha yüksek bir beklenti vardı. yüzde kırklar, yüzde elliler olabilir deniyordu. Ama ne oldu? yüzde yirmi beşte bursumuz kaldı, zammımız kaldı ve biz bunu Ocak ayında sekiz yüz yirmi dokuz lira olarak alacağız bundan sonra. Bir de Temmuz'da kesinlikle bir zam daha gelecek. Temmuz'da da yine burslara zam gelecek. Biz de bunları takip ediyor olacağız. Bunun haricinde başka zam senaryoları olabilir mi? Olabilir tabii ki. Eğer böyle bir şey durum olursa yine sizi hemen bilgilendireceğiz. Burslarınıza şöyle bir zam ihtimali de göründü diye size hemen bilgileri aktaracağız. Ocak ayı itibariyle sekiz yüz yirmi dokuz lira burslarınızı yine hesabınızdan çekeceksiniz. Şunu unutmayın, e-okulda girdiğinizde bursunuz ödenmiş vesaire gibi yazı görürsünüz ama hesabınızda göremeyebilirsiniz. Bunun da normal bir durum olduğunu unutmayın. Ocak ayına özel bu hesaplamaların gecikmesinden kaynaklı yine bursunuzun ödenmesinde bir gecikme olursa da paniğe kapılmayın. Ben sizi gün gün, ay ay, hafta hafta bilgilendireceğim. Burslarınızla ilgili her detayı sizin de, sizinle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bursunuz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha yüksek olur, daha yüksek zamlar gelir, daha güzel burslar alırsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.